Ne melen bir şey şu koltuk ya. Evet ya, şu Bismil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koltuğu ne melen bir şeye dönüştü arkadaş. Varı da yoku da travma yaratıcı. Sabah kuruma erken kim giderse o müdür olup koltuğa oturarak buranın horozu benim diyor. Dün yine basına yansıdı o meşhur koltuk işgali. İlçe Milli Eğitim Müdürü Cafer Gülseven bir mesai günü sonrasında yine görevden alınmış. Yerine bir önceki gün atanan Abdülaziz Doğan yeniden koltuğa oturur oturmaz henüz belli değil ama muhtemelen o yürütecek. Lakin Gülseven üçüncü kezdir koltuktan alınan kişi olarak merhum Demirel'in geliş ve gidiş rekorunu kıracak. E kurumsal mahirlik bu. Peki bu gelgitlerin yarattığı baş döndürücü hadisenin özü ne dersiniz? Kulislere yansıdığına göre yolsuzluk ve usulsüzlük, yani yine akçeli işlerin katakullisi. Nitekim bakanlık müfettişlerinin raporları doğrultusunda deniliyor bu gelgitlerin yaşanır hali. Ben de mevzunun geldiği son duruma diyorum ki, iyi hoş güzeldi, idari yönde bu kadar tutarsızlık ve dengesizlik vücut bulurken bunun bir de adli yönü yok mu ki nokta konulsun. Vaziyet işkembeden atmadan öteye gitmez bir hale geldi ki ayıp oluyor beyler dedirtiyor artık. Evet, yineliyorum buradan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e olan çağrımı. Arkadaş, üç yılda dört Milli Eğitim Müdürü değişti şu talihsiz, taşı gibi bahtı kara olan Diyarbakır'da. Kaç il müdür yardımcısı değişti? Hangi ilçenin müdürü kaç kez gelip gitti? Değişenler, her şey Arap saçı misali karışmış durumda. Vaziyetin eğitime ve öğretime ne kadar vahim derecede etki yaptığını sormak bile istemiyorum. Çünkü yılların istatistiklerine bakıldığında Diyarbakır'da başarı oranı sürekli il sayısında altmışlardan başlıyor. Acilen köklü bir neşter operasyonu icra edilmelidir ki istikrarsız seyir ve yönetimden kent arınabilsin. Baba ve oğul gibiyiz. Ne mübarek bir ilişki ve aile bağı. Benezer diyelim bir ilk bu. Siyaset arenasında babayla oğul olmak pek nasip olmuşluk değil Türkiye'nin siyaset tarihinde. Vakiliği nadirdir. Ki yarım asrı aşan ömür kırk yılı bulan kalemin dili şahit olmamıştır Kemal Bey ile Ekrem Bey'in baba oğul ilişkisine. Ecevit ve Hüsamettin Özkan ilişkisi örnek verilebilir. Ancak Ecevit hiç de baba oğul gibiyiz demedi. Kaldı ki Özkan baba gördüğü Ecevit'i oturduğu koltuktan alaşağı etme gibi bir siyasi fikre hiç girmedi. Kumpasvari, başka siyasi liderlerle flört etmedi, kucaklaşmada bulunmadı, babasına samimiydi, yaramazlık yapmadı. Lakin Kemal Bey ile Ekrem'in baba oğul ilişkisi ne ifadenin tanımına ne de doğallığına uymuyor. Kerhen diyeceğim, böyle bir kalıpta ve yaşanılır halde yok. Zıtlık var, dip oyma var.
Yoksa, evet yoksa Kemal Bey kata ve zinhar diyerek oğlunun büyümesi adına Cumhurbaşkanı adayı olmasına karşı durur muydu? Öyle bir baba ki istemediği gibi mevcut haline bile alerji oluyor. Ki evladı Ekrem de öyle bir oğul ki babasından geri kalmıyor, daha bir mahir. O da babasını alt etmek için envai ilişkiler geliştiriyor. Alttan alta dibine uyuyor. Mahirliği ablalar üzerinden sarmaş dolaş bağ kuruyor. Peki bu ilişki ne ikmale getirir? İşte orası biraz meçhul. Ama baba oğul hitabında değişiklik olacağını ifade edebilirim. Kemal Bey de, Ekrem Bey de Edirne'den sonraki ilişkilerde ağızlarından şöyle bir hitap çıkarsa şaşmayın. Size S nokta nokta amca diyebilir miyim? Okyanus ötesiyle hitap o ayrı bir fasıl. Erdoğan'ın kabusuyum. Kemal Bey'in oğlum diye hitap geliştirdiği Ekrem İmamoğlu şöyle bir laf etmiş. Duydunuz mu bilmiyorum. Ben duydum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisinden korktuğunu, çekindiğini ifade edip ben Erdoğan'ın kabusuyum. Yani Erdoğan geceleri kabuslarından dolayı uyuyamıyormuş. Külliyenin tüm ışıklarını bundan dolayı açık tutuyor, kapatmıyormuş. Günün yirmi dört saati gördüğü kabusun etkisindeymiş. Neredeyse yemeden içmeden kesilecek diyecek. Elbette ki kabus olup olmadığını Erdoğan bilir. Ona sormak lazım. İmamoğlu'nu rüyanızda kabus olarak görüyor musunuz? Ekrem'in dediği gibi kabus gibi bir hal var mı? Neyse, Erdoğan buna yanıt verir. Ama velakin şayet bu kadar üstünlük arz ediciyle Erdoğan'a kabus olunuyorsa altılı masanın etrafındakiler niye harekete geçmiyorlar? Neden akıllılık edip gel evlat gel kurtar bizi Erdoğan'dan demiyorlar? Belki de akıl ediyorlar da kabus olma noktasında Ekrem'e güvenmiyorlar. Malum hali hazırda en çok kısır kaldıkları nokta güven tesis edemeyişleridir. Yoksa birbirlerine güvenseydiler çoktan Erdoğan'a kabul olduklarını ilan ederlerdi. Ama yok. Asgari ücret. Yeni ücret yeterli mi değil mi? Mevcut enflasyon yaşama koşulları, çarşı pazar hepsi matematiksel olarak birbirini tetiklediği gibi doğru sonuçta varmışlığı yok. yüzde elli dörtlük artış pek nadirdir diyebilirim. Türkiye'nin siyasal tarihinde işçiye verilen bir ücret olarak. İki gündür tartışılıyor yetersiz diye. Ancak dikkatimi çeken muhalefetin hiç de yüksek dozajlı bir performansa karşı durmayışı. Neden acaba? Yoksa Erdoğan'ın beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak geçen yıl olduğu gibi bir ara düzenleme yapmaktan da kaçınmayız dediği için mi? E, emeklilerin hali durumu ne olacak? Dün kısmi bazlı ifade ettim. Mevcut enflasyon canavarı toplumun her kesimini etkilerken emeklileri bel bükülü halleriyle birlikte daha bir emekletiyor. Nitekim iki bin yirmi ikinin başında emekli asgari ücretliden fazla alıyordu. Bakalım kültür, medeniyet ve inanç noktasında büyüklerimizi sahiplenme noktasında emeklilere emeklemeden yaşayabileceği bir geçim imkanı sağlanır mı? Ne diyor okurum? Yaparsa Erdoğan yapar. Doğru. Bekleyip göreceğiz.
Maaş kuyruğu değil. Bu resim dün elime ulaştı. Mevcut hal sizi yanıltmasın. Emeklilerin banka önündeki maaş kuyruğu değil ya da toplu ulaşım aracını durakta bekleyenler değil. Bekleme ve kuyruktaki halleri bir kilo pirinç ve mercimeği daha bir ucuza nasıl alabilirim nöbeti ve mücadelesi. T M O'nun önünde kuyruk hayli uzun. Tıpkı yüzlerine ayazın sertliği gibi vuran hayatın zorlu yılları gibi. Günün sözü. Ey ülkenin emini, bil ki her ağlayan güçsüz değildir. Tıpkı her gülenin mutlu olmadığı gibi. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omer buyuktimur et hotmail nokta com.